Selamun aleyküm sevgili dostlar. Şeyhanlıoğlu, Ömer Şeyhanlıoğlu kardeşim babasının bıçaklarını getirmiş. Amca bayağı meraklıymış bu işlere. Zamanında yapıyormuş ama kalp ameliyatı geçirdikten sonra ara vermiş. Bıçakları ayet yazılı, muhtemelen yine bir el dövmesi olabilir. Yarı paslanır. Şu da bir yarı paslanır bıçak. Şu üçü T5. Şu paslanmaz. 4116'ya da benziyor. T5'e de benziyor arkadaşlar ama 4116 olma ihtimali yüksek ve eski bir taşçı. Şimdi bunları itina ile bileceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle bir de satır var. İki tane de şurada atölyeninkiler var. Ayrı ayrı yapacağız. Öncelikle bunların bir tanesini bileyelim ve görelim. Taşçıdan başlayalım. Şuralarına da şuralarda vuruklar var. Onları da bir düzeltelim, sonra görelim. Haydi.
Evet arkadaşlar, şimdi sadece taşçı olduğu için değil, ben genelde gelen bıçaklara basit bakım dediğim basit bakımı da yapıyorum ki bıçağın kaba pürüzleri de gitsin ve kendisine gelsin. Şimdi tabi burada bir bıçak için 4 tane şey çalıştırdık. Her bıçağı böyle yapmıyorum. Yani bu sadece video uzamasın diye. Her birini önce birden geçiriyorum, atıyorum kimin neye ihtiyacı varsa, sonra sıralamasına koyuyorum. Evet, taşçımız da Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle maşallahı var. Allah kaza bela vermeden kullanmayı nasip etsin. Selam ve muhabbet ile.